Merhaba, benim adım Erol Seyrek. Yaklaşık 15 yıllık ülseratif kolit hastasıydım. Hastasıydım diyorum çünkü Allah'ın izni ve doktorumuz sayesinde bu hastalıktan kurtuldum. Bütün ülseratif kolit ve Crohn hastalarına ameliyat düşünüyorlarsa öncelikle Gökhan Bey'le bir görüşmelerini tavsiye ediyorum. Ve şu anda sağlıklı bir şekilde ailemle vakit geçirebiliyorum. Doktorumuza emeğinden ve davranışlarından dolayı çok teşekkür ediyorum.
Adım Şahin Demaran. Bundan bir sene önce çok ağrılarım oluyordu. Sol kısmımda, kalın bağırsakta. Çok ağrı çektim. 7 kez kolonoskopi oldum. 10 gün önce ameliyatım oldu. Çok başarılı geçti. Ağrılarım fazla olmadı. Güzeldi. Doktoruma çok teşekkür ederim.